Normal anatomik pozisyon topukları bitişik bir şekilde ayakta duran, başı dik ve gözleri öne ve karşıya bakan, kollar aşağıya sarkık ve avuç içleri öne dönük insanın duruşudur. Birazdan bahsedeceğim terimler, tüm anatomik tanım ve anlatımlar bu pozisyondaki bir insana göre yapılır. Yer ve durum tarifinde kullanılan genel terimler: anterior, ön, önde olan anlamında kullanılır. Posterior, arka, arkada olan. Ventralis, karın tarafı, karın ile ilgili. Dorsalis, sırt tarafı ile ilgili olan. Superior üst, inferior alt. Bunu şu şekilde akılda tutabiliriz. Süper. Süperler nerededir? Her zaman üst kısımdadır. Inferior altı, inen, in. Oradan akılda tutalım. Apicalis uç tepe ile ilgili olan anlamını alır. Basilaris taban, kaydı ile ilgili olandır. Cranialis baş tarafı, caudalis kuyruk tarafı ile ilgili olandır. Longitudinalis uzunlamasına olan kesit. Axialis vücudun uzun ekseni boyunca uzanan kesit. Dexter sağ, sinister sol. Internus iç, externus dış. Intermedius iki şey arasında olan anlamını alır. Superficialis yüzeyel olan, profundus derin olan. Medialis içte olan, lateralis dışta olan. Medianus ortada bulunan anlamını alır. Proximalis vücut merkezine yakın olan, distalis vücut merkezinden uzak olan. Radialis radius ile ilgili radyal tarafta olan, ulnaris ulna ile ilgili ulna tarafında olan.
Haliyle tibialis ve fibularis de biri tibia ile alakalı olan, diğeri ise fibula ile ilgili olan. Palmaris, diğer anlamıyla volaris, avuç içi ile ilgili olan. Dorsalis, el sırtı ile ilgili olan. Plantaris, ayak tabanı ile ilgili olan. Dorsalis ise ayak sırtı ile ilgili olan. Son dört terimi söylüyorum. Biraz daha sabredelim lütfen. Centralis, merkezde olan, peripheralis, çevrede olan anlamını alır. Frontalis, alın tarafında olan, occipitalis, kafanın arkasında olan anlamını alır. Latince'de sıfatlar Türkçeden farklı olarak isimlerden sonra gelir. İsimle beraber sıfat da çekilir. Sıfatların anlamı dereceler halinde artırılabilir. Longus mesela pozitiftir. Bu longus uzun, longior daha uzun anlamındadır. Süperlatif en üstün olan ise longissimus en uzun anlamını alır. Latus geniş, latior daha geniş, latissimus en geniş. Brevis kısa, brevior daha kısa, brevissimus en kısa. Aynı zamanda sıra dışı sıfatların derecelenmesi de var. Bunların pozitif olanı parvus küçük demek, minor daha küçük, minimus en küçük. Magnus büyük, major daha büyük, maximus en büyük. Bunları bazı Latince terimlerde gördüğümüzde şaşırmayalım. Sıra gösteren sayı sıfatları da var. Mesela primus birinci demek, secundus ikinci, tertius üçüncü, quartus dördüncü, quintus beşinci. Ve tekil sözcüklerin çoğul yapılanması da var. Sonu is ile biten sözcükler çoğul yapılırken sözcüğün sonundaki is kaldırılır, yerine s getirilir. Örnek verelim. Tekil canalis, kanal demek. Çoğul olan ise canalis'in çoğulu ise canales olarak yazılır. Bu da kanallar anlamındadır anlayacağınız gibi. Ve anatomide kullanılan kısaltmaların sadece terimlerin ilk kelimeleri oldukları zaman kullanılması uygundur. Terimlerin ortasında ya da son kısımlarda bulunduklarında bir önceki kelimenin cinsine göre farklı ekler alacağından kullanıcıyı yanıltabilir. Birazdan sizlere sık karşılaşacağınız kısaltmaları örnek vereceğim. Ve şimdi gelelim vücudun ana bölümlerine. Bu şekilde gördüğünüz resim vücudun ana bölümleri ve bölümlerin dilimizdeki karşılıklarını göstermektedir. Caput baş, cervix collum boyun demek, toraks göğüs demek, abdomen karın demek ve buradaki gördüğünüz 3 Latince isim ise extremitas superior'u içermektedir. Buradaki gördükleriniz de extremitas inferior'dur. Eksenler, akses ve düzlemler plana. Gelelim bu konuya.
Şimdiki gördüğünüz resimde ana eksen ve düzlemleri görüyorsunuz. Bir hareket sırasında hareket etmeyen noktaları birleştiren doğruya eksen yani aksis denilir. 3 temel eksen bulunur. Bunların birincisi vertikal eksen. Latince olarak axis verticalis. Bu düşey eksen ya da su yüzeyine dik yöndeki eksendir. İkincisi sagital eksen, axis sagittalis. Bu ok yönünde yere paralel, önden arkaya ya da arkadan öne geçen eksendir. Üçüncüsü transvers eksen, axis transversalis olarak isimlenir. Bu yere paralel, sağdan sola ya da soldan sağa geçen eksendir. Eksenler dışında yine 3 adet temel düzlemimiz bulunuyor. Bu düzlemlerin her birini iki eksen oluşturur. Birincisi sagital düzlem. Önden arkaya uzanarak vücudu sağda ve solda kalan parçalara ayıran düzlemlerdir. Bu düzlemlerden tam orta hattan geçerek vücudu sağ ve sol iki eşit parçaya ayıran düzleme ise planum medianum denir. İkincisi frontal düzlem. Bu ise sağdan sola ya da soldan sağa uzanarak vücudu önde ve arkada kalacak şekilde parçalara ayıran alna paralel düzlemlere planum frontal denir. Ve son düzlemimiz horizontal düzlem. Bu ise su yüzeyine ya da yere paralel uzanarak vücudu üstte ve altta kalacak şekilde bölümlere ayıran düzlemdir.